Merhaba arkadaşlar. Bu derste lavta üzerinde Hicaz makamının perdelerini göstereceğim size. Bu şekilde daha rahat anlarsınız diye düşünüyorum. Bir önceki videoda pozisyonlardan bahsettim. İlk pozisyondan başlayalım. Şimdi burada Hicaz makamının dizisini görüyorsunuz yukarıda. Hicaz dörtlüsü üzerine Rast beşlisi ekleniyor. Çok fazla teoride boğulmanıza gerek yok. Benim amacım size burada Hicaz makamını duyduğunuzda bu Hicaz demeniz, ki zaten çok tanıdık bir makam, bilindik, kolay bir makam. Türk müziği dinliyorsanız zaten hali hazırda da biliyorsunuzdur. Şimdi burada bol ahenk düzeninden devam edeceğiz. Şu la notasını umarım nota biliyorsunuzdur. Bir tane nota teori videosu da çekeyim. Aklımda o da var. Yani hiç bilmiyorsanız notayı şu anda anlattıklarım boşluğa düşecek biraz. O yüzden bir video daha çekeyim. Biraz sesli düşündüm, gevezelik ettim. Devam edelim. Şimdi şurada gördüğünüz nota la notası. O la'yı buradan başlatıyoruz arkadaşlar. Diğerlerine nota isimlerini yazmadım. Çünkü çok karışacak. Bemollerini yazmak falan bayağı bir gereksiz efor olacak yani. Bu şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Anlamazsanız daha da detaylı anlatırız. La bu nota. Bu perde boş. Üstte de var bakın. İkisini buradan alabiliyorsunuz. İkincisi bemol ama bir de çizgisi var üzerinde. Çizgisi olmasa detaya girmeyeyim diyorum ama giriyorum da. Yani normal bemol olsa şurası si bemol, Nihavent makamında kullanılan ya da Kürdi makamında gördüğünüz bemol burası. Ama Hicaz makamında biraz daha tiz. Güzelliğini veren de bu perde zaten. Devam edelim. Sonra do diyez geliyor. Do diyez de burada arkadaşlar. Bakın şu değil. Bu başka bir makamda kullanılıyor. Biz Hicaz'da bunu kullanıyoruz. Bu do diyezi kullanıyoruz. Sonrasında da re geliyor. Aşağıda da re'miz var zaten. Neva yani. Na ri ra ra na na ra na ra na ra.
Ne yaptık? Hicaz dörtlüsünü burada tanıdık. La, si bemol, do diyez, re. Tamam. Devam ediyor. Sonra ne geliyor? Mi geliyor. Mi de burada. Mi. Buradaki rast beşlisini görüyorsunuz. Burada neva üzerinde rast var. Na, ni, na, ri, ra, na, ra. Eğer bu şekilde çalacaksanız bakın buradaki perdeyi kullanacaksınız. Fa diyez olarak bu var. Ama Hicaz'da bu iki perde de kullanılıyor. Bu da natürel, fa natürel. Na, ra, na, ri, ra, ri, na. Burada fa natüreli kullandık. Na, ri, ra. Genellikle çıkarken, yani daha ince bölgelere giderken şu şekilde bir hareket varsa Hicaz Rast'taki o beşli kullanılır. Yani fa diyez kullanılır. Aşağı inerken de bu natürelleşir, pesleşir. Fa kullanılır. La, si bemol burası dedik. Do diyez burası. Birinci pozisyondasınız. Parmak numaralarını da söyleyelim. Bunu boş tel alıyorsunuz. Bunu 1 ile çalıyorsunuz. Bunu 4 ile çalıyorsunuz. Re'yi boş aldık. Mi'yi ikinci parmağınızla çalıyorsunuz. Fa'yı 3 ile çalıyorsunuz. Eğer diyez çalacaksanız da 4 ile çalacaksınız bunu. Şimdi bir de geriye doğru gidelim. Şimdi birinci pozisyonda olduğumuz için bu sol ve la'yı burada çalamıyorsunuz. Onu şurada gösterelim. Şimdi bu la bir üst tele çıktınız. Buraya basarsanız şu geniş perdeye sol notasını elde edersiniz. Tamam. Bu sol yine dediğim gibi yine bu pes bölgelerde de fa diyez ve fa natürel kullanılır. Natürel fa bu. Bu da diyezli olanı. Mi'yi de buradan aldınız. Tamam. Bunu böyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Zaten şu ikisi aynı ses olduğu için, oktav olduğu için bu teli anlatmaya gerek yok. Bunun aynısı. Yani burada si bemol do diyez var. Aynısını yukarıdan bastığınızda elde edersiniz. Bu birinci pozisyondu. Şimdi 2'ye geçmeyelim. 5'e geçelim. Şöyle yaptık. Bunu böyle alalım. Evet.
Bakın burada 5. pozisyonda sol var, la var. Bakın şuradaki en üstteki iki notayı artık göstermiş olduk. Sol ve la'yı burada, solü birinci parmağınızla, la'yı üçüncü parmağınızla çalabilirsiniz. Bu 5. pozisyon. İşte ne oldu? La, sol, fa, mi, re. Bu biraz zor olur buradan ama do diyezi buradan alıp, si bemolü de buradan alıp la'yı da burada çalabilirsiniz. Burada la, la iki tane karar yeriniz var. Gelelim. <clears throat> Nereye gelelim? 7. pozisyona gelelim. Pardon. Şunu da şöyle yapalım. Evet. Şimdi 7. pozisyonda La burada birinci parmağınızla çaldınız. Si bemolü burada çaldınız. Do diyezi burada çaldınız. Bakın burada bu önemli. Şu değil. Bu. Tamam. Yalnız Hicaz makamında şöyle bir şey olur. Bazen burada bu si'yi natürel çalabilirsiniz. Şöyle. Onu da unutmayın. Na ra ri ra ra ri ra ri ra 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 di ya da da ri ra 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 ra. Bemol olursa ne olur? Na ra na ra ri na ra da ra ri ra. Natürel olursa ra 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 ri. Hatta burada do da natürel olur. Na ra ra da ra. Burada da bunu sol diyez alabilirsiniz. İyice makam dersi gibi oldu. Daha fazla uzatmayın burayı. Evet. Asıl önemli olan bu. Şimdi genel olarak bir sorundan bahsedeyim. Hepimizin lavtaları muhtemelen farklı. Mesela ben şurada çizerek göstereyim size.
Şu bölgede bende fazladan perdeler var. Muhtemelen bunu sökeceğim buradan. Size daha iyi anlatabilmek için. Ben de çok fazla kullanmıyorum. Başka bir amaçla koymuştum bunu. Gerek kalmadı. Mesela burada sizde o perde yoktur. Bazı lavtalarda bağlama perdeleri var. Hiç anlamıyorum yani neden öyle bağlıyorlar. Yani o zaman bağlama çalardık. Şuradaki Hicaz'da kullandığımız bemoller olsun ya da rast makamındaki şu segah perdesi, bunlar yok. O zaman bağlama olsaydı. Yani işin bir de böyle bir sıkıntısı var. Mesela normal bazı lavtalarda gördüğüm başka bir şey. Ben şuraya perdeleri eklettim. Çünkü burada şimdi bu R ya, bu da R. İşte burada do diyezleri, komalarını alabiliyorum buradan. Bunları kullanıyorum yani. Bazı lavtalarda burada perde yok. Şurayı böyle bir sürü perdeyle doldurmuşlar ama hiçbir esprisi yok. Yani bizim kullandığımız akort düzeninde bir işe yaramıyor yani. Orijinalinde belki yarıyordur da. Yani böyle bir sürü standardın dışında durum olduğu için sorun yaşıyoruz. Ama elimden geldiğince size öğretmeye çalışıyorum. Bu videonun altına yorumlara yazın bakalım. Eğer işinize yarıyorsa, anlıyorsanız, ben anlatıyorum ama karşı tarafa geçiyorum bilmiyorum. Eğer iyi diyorsanız diğer makamları da bu şekilde gösteririm. Kendinize dikkat edin. Başarılar dilerim.